İmandan sonra Cenab-ı Allah'ın kullarına yapılmasını emrettiği birinci ibadettir namaz. Yaklaştırıcıdır, arındırıcıdır. Cenab-ı Hak nezdinde derece kazandırıcıdır, itibar kazandırıcıdır. Aynı zamanda koruyucudur, hüccettir, yarın ahiretten nurdur. Cenab-ı Hakk'ın lütfettiği kadarıyla Allah lütfunu arttırsın, fazlını, ikramını, bize nurunu arttırsın. Onun inayeti kadarıyla en büyük, en önemli ibadetlerdendir namaz. Cenab-ı Hak kulun kendisiyle irtibatını, bağlantısını kurmak için namazı vesile kılmıştır. Akimi salate li zikri, beni hatırlamak için namazı ikame et emrini indirmiştir bize. Beni hatırlamak için namaza dur. Kulun Cenab-ı Hak'la buluştuğu, onu hatırladığı, ahdini kendisiyle tazelediği, konumunu ona göre tekrar gözden geçirdiği yegane vesile, vasıta ibadet namazdır. Yine kendisinin vakitlerini belirlediği günde beş kez günün muhtelif vakitlerine serpiştirilen bu ibadet, eğer Cenab-ı Hakk'ı hatırlamaya yönelik o niyet, o amaçla eda edilirse, Allahu Teala'yı önce düşünce ve niyetlerin mahalli olan kalpteki kast ile, niyet ile hatırlar, ardından arınma niyetiyle onun huzuruna yakışır bir hal almak için abdest alır, sonra Resul-i Ekrem'in de sallallahu aleyhi ve sellemin daha önce aktardığımız hadislerinde, bu konuyla ilgili hadislerinde namaza doğru gidişinizi vakur yapın, ağır başlı olun çünkü huzura doğru gitmektesiniz diyerek bizi niyet ve abdestten sonra namaza yürürken de iç huzuru, iç disiplini oluşturmaya yönelik tembihte bulunur. O şekilde namaza doğru yöneliriz.
Hükümdarların hükümdarı, alemlerin Rabbi, sahibi, gücü her şeye yeten, ilmi her şeyi kuşatan, lütfu her şeye sirayet eden, en derinlikli, en zahir, en batın, en evvel, en ahir olan Allah'ın huzuruna doğru giderken de Cenab-ı Hak'la buluşmanın heyecanı, o önemli buluşmanın ağırlığını kendi üstünde kişi taşıyarak namaza doğru adımlar. Namaza vardığı zaman niyetini getirerek kalbi önce devreye sokar. Sonra Cenab-ı Hakk'ı en büyükleyerek, Allahu Ekber diyerek onun huzurunda el pençe divan durur. Onun huzurunda olduğumuz zaman o huzurun neyi gerektirdiğinin farkına varalım. Konuştuğumuz şeye, konuştuğumuz şeyleri alemlerin Rabbine yönelik konuştuğumuz için ne konuştuğumuzun bilgisine, bilincine, şuuruna varalım. Huzura varıştır namaz dedik ve en evvel emredilen ilahi buyruktur namaz tevhidden sonra. Ameli anlamda Cenab-ı Hakk'ın kullarından yapmalarını önce istediği iş namazdır. Hatta gelen haberlerden anlıyoruz ki bütün peygamberlerin ümmetlerine en önce emrettikleri, Allah'a kulluk ve itaatla ilgili yapılmasını emrettikleri şey de namazdır. Ve yine anlıyoruz ki haberlerden peygamberlerin gider ayak dünyayı terk ederken eğer son birkaç nefes kalmışsa dönüp kendi ümmetlerine vasiyet ettikleri birkaç madde içerisinde ilk madde de yine namazdır. Öyle önemli bir yer alır insan hayatında. Cenab-ı Hakk'ın değerler manzumesinde o kadar önemli bir yer alır. Eğer bir alışkanlık edindireceksek evlatlarımıza, henüz onlar neyin ne olduğunu bilemedikleri yedi yaşlarına geldikleri zaman namazı söyleyin, tembih edin diyor. Üzerlerinde gözcü olun, kontrol edin. وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ ilahi emrin genel içeriğine giren şekliyle çocuklarınıza namazı emrediniz. Kılıp kılmadıkları ile ilgili gözünüz kulağınız onlarda olsun. En çok neyi yoklamalıyım listesinde birinci madde namaz olsun. Neyi yoklamalıyım kendi evladımda? Liste başı namaz olsun.